I want you to be happier.
Are you happy now?
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bugün ikinci videosu olarak Build a Boat for Treasure oynuyoruz. Evet, bitiş mekanda birkaç değişiklik yaptım. Bunların yerlerini değiştirdim bir tek. Evet, daha güzel oldu bence. İşte bugün Build a Boat for Treasure oynuyoruz. Yanımda kimse yok. Tek, tekim. Abi bir önceki video neydi öyle ya? Neyse. Hmm, ne yapsak ki? Ben size bunun yapımını göstereceğim. Bunu çok kişi biliyordur da neyse. Bakın arkadaşlar. Öncelikle şu dört binlik şu jetlere sahip olmanız gerekiyor. Yani buradan şu koltuğa sahip olmanız gerekiyor. Şu koltuk. Şu gö- göstereyim şöyle. Ee, yukarı. Bu koltuk. Bu pilot koltuğu. Ona sahip olmanız gerekiyor. Bunda çalışmıyor. Ondan sonra cıma. Anchor bloğu kapatıyorsunuz. Ee, bir tane bundan koyuyorsunuz. Sonra üstüne demir. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane bundan koyuyorsunuz. Arkasına herhangi bir şey koyuyorsunuz ama şunlardan olması lazım yani. Herhangi bir direk iki tane üst üste. Ondan sonra bir de bunlara ve buna da sahip olmanız gerekiyor. Bunlar normal alınıyor buradan da. Şey, şu yay alınmıyor. Onu da rampa görevini yaparak kazanabiliyorsunuz. Her neyse. Böyle yaptıktan sonra önce R, sonra R, sonra T. Pardon, yanlış yanlış yanlış. R, T, unuttum lan. T, T, R miydi? Yok. Ama unuttum lan nasıl yapıldı. Unuttum vallahi unuttum, billahi unuttum. Harbi. Hah. Böyle bu hale getiriyorsunuz. R, T, T miydi? Neydi? Dur bir deneyeceğim. Allah Allah ya. Ben nasıl yapıyordum önceden? R, R, T de değil. R, T, T, R de değil. R, T, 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 R. R, T, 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 R yapınca oluyor. Anlamadım. Önceden hemen yapıyordum. Neyse. Ondan sonra bunu böyle bu, buraya böyle yarım olarak koyuyorsunuz. Ondan sonra üstüne herhangi bir blok koyuyorsunuz.
Ondan sonra o blokların şurasına bunu koyuyorsunuz. Sonra pilot koltuğunu koyuyorsunuz ve çalışır hale geliyor. Sonra buna tıklayıp uçabilirsiniz. İstediğiniz gibi. Hadi sizin için bir kere sona gideyim. Tabii bende bunun gelişmişi var. Gelişmiş derken etrafını falan kapattım. İncelttim bir de bloğu. Allah Allah Allah. Evet. Bu arada arkadaşlar basılı tutmayacaksınız. Tık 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 yapacaksınız. Böyle. Basılı tutarsanız uçar gider çünkü. Sonra atlıyorsunuz. Alıyorsunuz paranızı temiz. yetmiş beş para. Benimkini de şöyle göstereyim. Bunu isterseniz geri kapatabilirsiniz. Onu mesela kaydedip geri koyunca onu açmasanız bile öyle tıklayınca oluyor. Benimkini göstereyim size. Benimki de işte böyle. Buraya oturuyorum. Ben burayı kapattım. Şu arkasında bunlar var. Görüyor musunuz? Ben tıklıyorum. Şu şey kapanıyor. Onu da açıyor. Sonra uçuyorum. Bir de ben bunu boyadım tabii. Bir de incelttiğim için şeyleri şu dokuz binlik eşyayla böyle rastgele geziyorum. Ben bunu yaptım. Sonra bununla dokuz bin para kazmıştım. dokuz bin para, pardon, bunu yapmadık. Bunu yapmaya çalışırken pardon. Ama işte boş ver. Ben bundan başka başkasını yapmıştım. Onunla dokuz binlik eşyanın parasını kasıyordum. Evet, bir günde kastım. Bir günde değil. Bir, bir buçuk saat falan sürdü. Sürekli karşıya git gel git gel. Öyle. Arkadaşlar bu ne işe yarıyor? Servos Wheels. Hmm. Acaba şu alet ne işe yarıyor acaba? Servos mu? Bu bu servo of servos. Yok. Ha, bunlar teker tekerlek bu. Aynen. Çok farklı bir şey gibi duruyor da. Herhangi bir şey. Ama hiç tekerleğe benzemiyordu. Şöyle bir şey yapabilirlerdi abicim. Yani en azından gösteriş olarak. Onlar bende var. İki kapı bir handa gidiyor. Bu arada arkadaşlar e, şuradan roteyi de tıklayarak bu doksanı kırk beş yapıp böyle koyabilirsiniz veya on beş yapıp böyle koyarsınız. Böyle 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 bir şeyler yaparsınız siz. İki kapılı Bir anda gidiyorum. Gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece. Bak ki kapı bir anda gidiyorum. Gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece. Şu an rastgele bir şeyler yapıyorum. Anlamadım niye, anlamadım bir Böyle yapıyoruz. At. Aman neyse. Ben size ne gösterebilirim ki? Onu düşünüyorum. Bakın. Bunu bir kapatıyorum. Şuraya iki üç tane koyacağım. Tamam mı? Bunu ya doksan yedi. Bakın şimdi test. Test yapacağım. Bakalım hangisi daha güçlüymüş. Tuş bulamadım. Buradaymış. Neyse şunu koyalım. Bunları silelim. <laughs> Uçurdu. Hızlıymış ama. Sil sil bunu. Çüş nereye gitti, bir de dik durdu. Ee, iyiymiş. Harbiden iyiymiş. Bir tane daha yapacağım. Bu sefer böyle koyacağım, böyle koyacağım. Başlatmadı. Çüş ya.
Arkadaşlar benim en sevdiğim şey ne biliyor musunuz? Böyle böyle koyuyorum. Dört tane. Böyle, böyle, böyle. Böyle üç sıra çekiyorum. Tamam mı? Sonra koyuyorum bir tuş. Ya işte şalter. Açıyorum. <laughs> Çok güzel oluyor. Aa, arkadaşlar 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 video kaç dakika olmuş hemen göster. on dakika olmuş. Tamam. Ben belki göstermiş olabilirim. Ama tekrar göstereceğim. Ne ben tekrar göstereceğim. Arkadaşlar herhangi bir jetpack'le veya uçan herhangi bir şeyle veya oraya giderseniz bile git yani arabayla gidip oradan arabadan inip veya herhangi bir gemiyle gidip gemiden inip koşarak gidebilirsiniz. Tabii sizin, sizin yüz canınız olacak, benim üç yüz ama yüzde üç yüz canım var benim Royal Member olduğum için. Bu, bu şelaleye geliyorsunuz. Gelmeniz önemli sadece. Gerisini anlatacağım zaten. Öncelikle bu kapıyı açmanız gerekiyor. Buradan sarı, kırmızı oldu mu? Evet. Pembe, mavi ve yeşile tıklıyorsunuz. Bu kapı açılıyor. Şuradaki oyuncağı alıyorsunuz. Tabii bende var ama onun için alamıyorum. Siz alabilirsiniz. Ondan sonra buraya geliyorsunuz, böyle ittiriyorsunuz. Buraya jetpack'le girilmiyor bu arada. Buraya gelince jetpack'i silmeniz gerekiyor. Onun için şey yapın. E, gelince işte jetpack'i silin. Jetpack'le geleceksiniz. Zaten başlatmanıza gerek olmuyor jetpack'le gelirken. Buraya turuncu, mor, sarı, yeşil ve tekrardan yeşil yapıyorsunuz. Buradan elimde gör, bu altıyı olan bu tornavidayı alıyorsunuz. Bu bende var. Sonra direkt resetinizi çekiyorsunuz. Dört parada bahşiş herhalde. Ve onunla ne yapabiliyorsunuz hemen göstereyim. Buraya şöyle bir koysam şuraya. Bu arada bu değil. Ben bunu size göstermek amaçlı yapıyorum. Ben yanlış oldu.
Mesela ben bunları görünmez yapabilirim. Şu an şu an saydam. Gördüğünüz gibi saydam. Şu an görünmez ama gidemiyorum. Şu an içinden geçilebiliyor. Ama burada bir şey var. Gördüğünüz gibi burada bir şey var. Yani. Veyahut da şöyle de gösterebilirim. Eğlence parkı. Lan bu, bu, bu o değilmiş be. Bakın arkadaşlar ben, bu da bu da daha güzel ama. Bu da güzel. Yani. Hmm. Peki ben buraya nereden çıkacağım abisi abisi? Abisi, abisi. O zaman şöyle bir şey yapalım bence. Ne yapacağız? Görürsün ben yapınca. Lan niye bunlar yavaş yavaş? Buraya değerim herhalde. Değiyorum da oturamıyorum. Neyse o zaman. He tamam hatırladım. Ben bunu yaparken ne yaptığımı. Şeker yiyeceğim. Bakın bakın bunun olayı da şu. Ben en çok sevdiğim yanı şu. Zaten bunu bu amaçla yaptık. Uçak koltuğu koymayınca düşüyor. Uy, dönüyor. Onun için zaten tekerlek koyduk. Koydum. Dönüyorum. Neyse ben geri gidiyorum. Bu da reset çekiyor. Öldüm işte. Öldüm işte. Neyse arkadaşlar bu videoluktan da bu kadar olsun. Zaten otuz saniyem kalmış. Yoksa yükleyemem videoyu. Çabuk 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 çabuk. Bu değil bu değil bu değil. Video bitişmek yani. Video bitişmek yani. Evet arkadaşlar bu videoluktan da bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Kanala abone olmayı, videoya like atmayı ve bildirim açmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Allah'a emanet olun.